Merhaba arkadaşlar, Örgümü Dediniz kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bakın bugün sizlerle görmüş olduğunuz, ben seccade yaptım. Siz istediğiniz şeyi yapabileceğiniz bir çalışmayı sizlerle paylaşmak istiyorum. Şöyle biraz da yukarıdan göstereyim. Normal seccade boyutunda arkadaşlar. 1.20 uzunluğu var. Artık şeyde ne kadar olursa ve kalın bir şey kullandım. Halı kaydırmaz kullandım arkadaşlar. Şimdi bu güzel çalışmayı hep birlikte tamamlayalım inşallah istiyorum. Arkadaşlarım şöyle öncelikle Örgümü Dediniz kanalına abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmazsanız çok sevinirim arkadaşlar. Desteklerinizden dolayı şimdiden hepinize sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum. Ve hemen hiç zamanınızı almadan yapımına geçmek istiyorum. Tığ iğne dediğimiz aparatımızı kullanarak arkadaşlar bu kısmını, orta kısmını, alt kısmını yaptım. Ve daha sonra da şöyle şu şekilde motifler yaparak süslememizi yaptık ve seccademizi tamamladık arkadaşlar. Dediğim gibi ben seccade olarak yaptım. Siz istediğiniz şekilde yapıp kullanabilirsiniz. Gayet yapımı kolay, görünümü çok şık ve güzel olan bir çalışma oldu arkadaşlar. Şimdi bu çalışmamda seccade olacağı için ve kaymasını istemediğim için şu şekilde olan kalın olan halı kaydırmazımızı kullandım arkadaşlar. Bunda da ilk defa tığ iğneyi kullandım. Şimdi onu da bakın böyle sıra sıra gayet güzel ve şık oldu. Şimdi bunu nasıl yaptığımı öncelikle paylaşayım sizlerle. Daha sonra da motifimizi yapalım ve videomuzu sonlandıralım inşallah. Şimdi arkadaşlar tığ iğnemize ipimizi taktık. Şöyle şu şekilde. Ve diğer ipimizle ve simli bir ip kullandım arkadaşlar. Daha güzel ve şık dursun diye çeyizlik olarak harika olacağını düşündüğüm bir çalışma oldu. Kızımın çeyizine koyacağım inşallah. Şöyle yapayım. Bakın arkadaşlar şimdi şuradan almışım. Bunu atlıyorum. Şundan yani bir atlayıp diğerinin ikisinin içerisinden geçiriyorum ve şu şekilde bağlıyorum. Buradan aldım ki dönmesini de göstermek amaçlı. Şimdi bir tane atlıyorum ve ikincisinden şu şekilde alıp bir zincirle bağlıyorum arkadaşlar. Birini atlıyorum, ikinciden şu şekilde zincirle bağlıyorum. Bunu gevşek yapın, yani çok sıkmayın ki rahat ve böyle puf puf görünsün arkadaşlar. Şimdi bakın taktım. Ne yapıyorum? Diğer tığ iğne ile yapmış olduğum paspaslarda var arkadaşlar. Yukarıdaki yere basarsanız iyi yazan yere orada da çeşitlerini görebilirsiniz. Şimdi şöyle ipimizi bir düzeltelim. Dolaşmışlar.
Şöyle çekiyorum arkadaşlar, bakın. Ve şimdi döneceğiz. Son sıramızı ve bitim sırasını yapacağız arkadaşlar hep birlikte. Onun için böyle bir tane bıraktım ki hep birlikte yapmak amaçlı. Şöyle çeviriyorum. Çeviriyorum ve geliyorum arkadaşlar buraya. Şimdi bir üst sıraya geçiyoruz. Bir üst sıraya nasıl geçiyoruz? Bakın birinciden değil ikinciden alıyorum şu şekilde ve bağlıyorum. Bir tane atlıyorum. İkinciden hemen şu şekilde yine alt sırada yaptığım gibi birer tane atlayarak devam ediyorum arkadaşlar. Bir tane atladım ve devam ediyorum. Bir atlayıp devam. Sıra sonuna kadar bu şekilde geliyoruz arkadaşlar. Ben bunu düz hani dikdörtgen bir parçaydı. 1.20 arkadaşlar aldım. 1.20 olarak aldım boyunu. Ve bu baş kısmına, yani başımızın geleceği yere şöyle bir ovallik vermek istedim. O şekilde yaptım. İsterseniz düz olarak da yapabilirsiniz tabii ki. Tercih tamamen size kalmış bir şey arkadaşlar. Şöyle tamamlayalım inşallah. Hepsinin içerisinden bakın şöyle gayet kolay bir şekilde geçiriyorum arkadaşlar. Hepsinin içerisinden derken bir atlayıp diğerinden, bir atlayıp diğerinden geçiriyoruz. Şöyle yapalım. Bakın şişim, tığım dolduğu için hemen rahatlatmak için elimi çektim içerisinden ve çıkardım arkadaşlar. Şöyle yapalım. Şu şekilde hepsini yaparak gideceğim. Bakın şöyle göstereyim. Bir atlıyorum diğerine. Bir atlıyorum diğerine. Motif olarak da istediğiniz motiflerle de süsleme yapabilirsiniz. İsterseniz hiç yapmaya da bilirsiniz. Yani o konuda tercih tamamen size kalmış. Ama ben biraz böyle renklendirmek istedim. Biraz hani değişik bir havası olmasını istedim. Bakın arkadaşlar, tığım doldu. Zorlanıyorum artık almakta. Hemen çekiyorum şöyle. Bir miktar çekelim. Daha sonra sıra sonuna geldiğimizde hepsini birlikte alır çekeriz arkadaşlar. Şöyle yapalım.
İpimiz burada da düğümlenmiş. Neyse o dursun. Şöyle zaten birazdan alttan şey yapacağız arkadaşlar. Şöyle diğer sırayı yaparken bakın böyle bir şey de geldiği zaman hemen bu şekilde yapın. Çünkü zaten bu kabarık kabarık durması için yapılan bir şey. O fark etmez, orada kalsın arkadaşlar. Şimdi fazla zamanınızı almak istemediğim için onu açmakla uğraşmayalım. Şöyle devam edeyim. Gördüğünüz gibi bu sırayı bu şekilde tamamlayacağız. Bir atlıyorum. İkincisinden alıyorum arkadaşlar. Ve gevşek, bakın, sıkı değil. Ve artık şöyle bir atladım. İkincisinden alıyorum. Ve bir zincir çekiyorum. Bir atlıyorum, ikincisinden alıyorum. Ve bu halı kaydırmaz sağlam arkadaşlar. İçiniz rahat olsun. Rahatlıkla kullanabilirsiniz. Sakallı ip uygun fiyatlı. Halı kaydırmazımız yine aynı şekilde. O yüzden çok ucuza muhteşem şaheserler çıkartabilirsiniz arkadaşlar. Bu halı kaydırmazla ilk defa bu tığ iğneyi kullandım. Çok da memnun kaldım. Bakın bitti. Şimdi sıra sonuna geldim. Hemen arkadaşlarım şöyle içerisinden çekiyorum. Şurada da ipimin diğer ucu. Şöyle çekiyorum içerisinden ve tamamlamış oluyorum. Şimdi ben bunu şura kısmını arkadaşlar, şu kısmını da bir kez dolanmam lazım. Yani sert durması için, şey durması için. Onu da hemen şu ipimi keseyim artık. Ona ihtiyacımız kalmadı. Şöyle kestik. Çeviriyorum yine.
Burayı da şey olarak öreceğiz arkadaşlar. Bakın diğer ipimizi kestim. Şöyle göstereyim. Bakın burada son bitim yerini de alalım şöyle. Şunu buraya bağlayalım ki çıkma olmasın, içinden kaçmasın arkadaşlar. Şöyle şöyle bağladım. Ve bakın şuradan alıyorum. Şuradan şu şekilde, yani şey olmadan arkadaşlar, bunun amacı şu uç kısmının daki şu kısmın görünmemesi için yapılan bir işlem. Bakın şöyle hemen sık iğne şeklinde her delikten alacak şekilde şöyle, yani yan yana böyle yapalım, sıkı sıkı güzel dursun, kapansın ön kısım. Amacımız o. Şöyle yapalım. Bakın bu şekilde sona kadar gelelim, tamamlamış olalım. Sık iğne yapıyorum yani. Böyle yaparak arkadaşlar bakın böyle durmasını sağlayacağız. Kapatmış olacağız. Şimdi burası anlaşılmıştır diye umut ediyorum. Bakın ve sona getireceğiz bunu. Şimdi şu motifleri nasıl yapıldığını sizlerle paylaşmak istiyorum. Bakın şurada bir tane kahverengiden motif yapmadım. Sizlere yaparak göstermek amaçlı. Şimdi arkadaşlar ipimizi aldık. Şöyle 19 tane zincir çekiyorum. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. Şimdi bakın 1, 2, 3, 4 tanesini de şöyle tutuyorum. Üzerine alıyorum ve tam 8 tane buraya şu şekilde boşluk yapıyorum. Bir tane zincir çekiyorum. Üzerine alıyorum. Bakın bir tane atlayıp ikincisinden şu şekilde alıp şöyle 1, 2 oldu bakın kutucuğum. Bundan tam 8 tane yapıyorum. 1, 2, 3, şu 4, 5, 6, 7 ve 8 tane son olarak da bunu yapıyorum. Bunu daha fazla da yapabilirsiniz. O zaman daha dalgalı dalgalı durur arkadaşlar. Şöyle yaptım. Bakın kutucuk haline getirdim. Şöyle göstereyim. Şimdi 4 tane zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4. Çeviriyorum. Üzerine bir tane doluyorum. Arkadaşlar şöyle bir tane çekiyorum ve bırakıyorum. Üzerine doluyorum tekrar. Bunu 3 defa da yapıyorum. Bir tane çekip bırakıyorum. Üzerine doluyorum. Şöyle bir tane çekiyorum. 3 tane yaptıktan sonra birleştiriyorum. 4 tane zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4. Dibe iniyorum. İlk başladığım yere geliyorum arkadaşlar şöyle ve içinden çıkartıyorum. Yani bir tane sık iğne ile bağlıyorum. Hemen bir yandaki kutucuğa geçiyorum. Ona da aynı şekilde 2, 3, 4 tane zincir çekiyorum. Üzerine alıyorum. Ve bir tane yaptıktan sonra tekrar ikinciye geçiyorum. Tekrar üçüncüye geçiyorum. Ve 4 tane zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4. Aşağıya geliyorum arkadaşlar bakın. Ve içerisine bir tane sık iğne ile bağlıyorum. Tekrar yan tarafa geçiyorum. Bundan tam 8 tane yapıyorum. 4 tane çektim zincir, içine 3 tane dolgu yapıyorum önce ve bu dolguların hepsini birlikte alıyorum. Hepsini birlikte çektim ve dibe indim ve bağladım. Bunu ben 8 tane olarak yaptım. Siz daha fazla da yapabilirsiniz. 5 tane de yapabilirsiniz. Ya da farklı motif çalışmaları da yapabilirsiniz arkadaşlar. Bu güzel oldu. Ben bunu sevdim. Umarım sizler de seversiniz. Ve arkadaşlar son olana geliyorum. Bakın son yerimi de, pardon, bir tane daha var önünde. Onu da yapalım. Hemen yaptım. Birleştiriyorum. Ve son olarak da bunu yapıyorum. Aynı şekilde 2, 3, 4.
4 tane zincir çektim, dibine geldim. Yine sık iğnemi yaptım arkadaşlar. Bu defa 1 2 tane zincir çekiyorum. Bakın şu dipte olan, şöyle göstereyim. Şuradan hemen aldım tığımın başına. Devam ediyorum. Bütün hepsini alıyorum. Bakın 3, şöyle 4, 5, 6, 7, 8, 9 tane topladım arkadaşlar. Şimdi bunların hepsini birlikte şu şekilde çekiyorum. Hepsini birlikte çektim. Ve burada 1, 2 tane zincir çekiyorum. Şu yukarıda ilk başladığım yerdeki hemen dibine arkadaşlar bakın şuraya getirip ekliyorum o zincirimi. Şöyle bir tane sık iğne ile birleştiriyorum. Çeviriyorum. Bu tarafıyla da birleştiriyorum. İsterseniz arkadaşlar bu şekilde de yapabilirsiniz. Yani şu şekilde de yapabilirsiniz ama ben topladım, hepsini birlikte yaptım. Yani yuvarlak bir çiçek haline getirdim. Şöyle bakın aldım. Buradan da şu şekilde birleştiriyorum. Bir tane zincir çekiyorum. Bakın ikisini birleştirmiş oldum. Şöyle bir çiçek elde etmiş oldum. Şimdi bunu bir tane zincir çektikten sonra arkadaşlar şöyle biraz ipimi bırakıyorum. Biraz fazla bırakıyorum. Kestim ve çıkardım. Bu iple buraya şimdi monteleyeceğiz bunu. Şöyle yapalım. Yerlerini ayarladıktan sonra motiflerinizi yapın. Ondan sonra eklemesini yaparsınız arkadaşlar. Şimdi şu ucumu mesela şöyle tutuyorum. Alttan arkadaşlar tığımı taktım. Bakın bu ipimi alıyorum. Buradan bu şekilde ve altından çıkartıyorum. Şöyle. Her motifi yaptığınızda şayet bu şekilde eklerseniz arkadaşlar yerlerini de ayarlamanız kolay olur. Şeyi de kolay olur. Hani ne kadar yapacağınızı da bilirsiniz. Şöyle yaptım bakın. Diğer ipim altta. Bu burada. Şimdi şuradan bir tane tutturun. Şöyle. Bakın alttan alıyorum. Ve yukarıya doğru çekiyorum. Çektim. Tekrar şöyle mesela bakın burayı da tutturmam lazım. Sakallı ip olduğu için tutturduğunuz yerler görünmeyecektir zaten. Güzel olacaktır arkadaşlar. Şöyle bakın alttan çıkarttım. İpimi de tutuyorum bu arada. Şöyle çıkartıyorum ve ekliyorum. Şimdi şu tarafta bakın hiç yok. Orayı da bir tane tutturalım. Şöyle yine tutturmak istediğim yerden tığımı altına kadar getiriyorum. Alttaki elimle şöyle Tığıma takıyorum ve çıkartıyorum arkadaşlar. Çünkü ipim az kaldı artık. Şöyle bakın, çıkartıyorum şuradan. Bunun içinden bunu, yani buraya ekleme işlemini yapacağız arkadaşlar. Şöyle şurada ipimizi alalım. İpimizi alttan aldım ve çıkartıyorum bakın. Ve bir de şu tarafa gidelim. Şu çiçeğimizin yaprağını da sağlamlaştıralım. Bakın çıkardım. Daha sonra ise bunu şuraya bir yere, hemen yan tarafından bir yere takalım arkadaşlar. Fazlasını da yukarıya çekelim, içine bırakalım. Şöyle bakın, bir sağlamlaştırmak amaçlı yaptım bunu. Şimdi burada sağlamlaştırdıktan sonra şöyle bir tane daha yapalım. Evet. Ve bu ipimi yukarıdan fazlasını çekeyim şöyle. Altta fazla bir şey görünmesin yani. Şöyle çıkarttım. Evet. Bakın buradan beyaz da çıktı. Güzel oldu. Evet arkadaşlar, ve böylelikle seccademizin yapımını tamamlamış oluyoruz. Şu kenarını da ben artık bitiririm birazdan. Evet, bugünlük bu kadar bir çalışma yaptık. Güzel olduğunu düşünüyorum. Umarım sizler de sever ve beğenirsiniz arkadaşlar. Şöyle sizlere biraz da uzaktan göstermek istiyorum. Şöyle birleştirelim. Evet, çalışmamız bu oldu arkadaşlar. Umarım sever ve beğenirsiniz. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Örgümü Dediniz kanalından herkese hoşça kalın diyorum. Örgümü Dediniz kanalıma abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmazsanız çok sevinirim arkadaşlar. Desteklerinizden dolayı hepinize şimdiden sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.